Güneşli bir İzmir sabahından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizleri Kapadokya'ya götürüyorum. Rüzgar hızı gerçekten çok yüksek bugün. Şehir içinde bile otuz beş kırk kilometre hızla rüzgar var. O yüzden yola çıkacaklar varsa motorla dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Her zaman olduğu gibi kahramanlardan startı verdik arkadaşlar. İlk konaklamamızı yaklaşık yedi yüz kilometre sonra Kırıkkale'de baba evinde vereceğim. Daha sonra orada birkaç gün işlerimi hallettikten sonra Kapadokya'ya doğru devam edeceğiz. Ben daha önce hiç bu kadar şiddetli bir rüzgarda sürmemiştim. Rüzgarın şiddeti çok fazla. Özellikle viyadüklere çıktığımız zaman şiddet daha da artıyor. Elleri o yüzden gidona yapıştırdım. <laughs> Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin dedik, yolumuza çıktık. Bir benzin takviyesi yaptım. on litre benzin aldım. beş yüz küsür ödedik. Malum fiyatlar belli. Burası da gerçekten çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Turgutlu'ya doğru devam ediyorum. Rüzgar hala şiddetini koruyor. Belki Kula'ya varınca biraz durur. İnşallah Kula'da bir mola vereceğiz. Kula'yı size biraz göstermek istiyorum. Turgutlu'yu geçtikten sonra Ahmetli'ye geldim. Burada güzergahı değiştirmeye karar verdim. Çünkü size daha önceki videomda gitmiş olduğum tümülüsleri göstermek istiyorum. Uzun yolculuklara çıktığımda genelde bol bol mola vermeye çalışıyorum. Özellikle su takviyesi çok önemli. Bilginiz olsun. Evet, molamızı yaptık, devam ediyoruz. İki çay bir su altmış T L arkadaşlar. Bence gayet uygun.
Sonunda Kula'ya vardık. Daha önce gitmiş olduğum Kula'nın eski lokantalarından bir tanesi var. Ekmekçioğlu. Bugün pazar ama umarım açıktır. Oraya gidip bir şeyler yiyelim şimdi. Kula'ya geldiğinizde yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de tarihi Kula evlerini gezmek. Ben daha önce gelmiştim. Şimdi Ekmekçioğlu lokantasına gideceğiz. Buralarda bir yerdeydi ama tam yerini hatırlamıyorum. Bir bakalım. Evet, burada. Şansımıza kapalı. Burada yemek yiyemeyeceğiz. O zaman bir Kula evlerine gidelim. Ve Kula evlerinin sokaklarında sürmek gerçek. Bu evler eski Türk evleri zaten. Sokaklar bu şekilde. Tabi buradan sadece tek bir araba geçebiliyor. Çok da girilmiyor. Sokaklar aynen bu şekilde. Uşak'a yaklaşık bir otuz kilometre kaldı. Ben ne zaman buradan geçsem Çatal Köprü'yü görüyorum ama bir türlü gitme fırsatı olmamıştı. Bugün size ve kendime bir güzellik yapıp Çatal Köprü'ye gideceğiz. Hemen zaten şurada yolun kenarında. Ben bu köprüyü aslında çok küçük sanıyordum ama gerçekten çok güzel ve devasa bir köprüymüş. Üstüne de bir çıkalım. Zamanında bu köprülerin nasıl yapıldığını düşünün arkadaşlar bence. bir, iki, aynen iki buçuk. Yani eskiden muhtemelen at arabaları falan buradan geçebiliyordu. Tabi çay da biraz daha muhtemelen gürül gürül akıyordu ama şu an şey yok. Ne derler ona? Çok fazla bir su yok. Zaten gördüğünüz gibi kirli. Doğayı katletmekte üstümüze yok. Evet, gerçekten muhteşem bir köprüymüş bence zamanında. Çatal Köprüyü de görmüş olduk.
İlk konaklama yerim normalde Kırıkkale olacaktı ama yolda çok fazla zaman kaybettiğim için muhtemelen Afyon'da bir gece konaklayacağım. Ertesi gün devam edeceğim. Kanalımı takip edenler bilir. İlk uzun yol videomda bahsetmiştim. Sele gerçekten sıkıntılı ya. Yani sele bana hiç konfor vermiyor. Dediğim gibi üç yüz kilometreye kadar falan idare ediyor ama hava tabii şu an sıcak. Hem yakmaya başladı hem acıtmaya başladı. Bakalım ilerleyen süreçte konfor sele alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. İzmir-Ankara yolunda en sevmediğim nokta burası. Tırman tırman bitmiyor. Bir de özellikle araç sürücüleri ne hikmetse kendi şeritlerinden gitmiyorlar. Dönüşlerde sürekli sağ şeride giriyorlar. E bu durumda bizi tehlikeye atıyor. Anlamıyorum. Hemen kısa bir bilgilendirme yapayım. Yaklaşık on iki gibi başlamıştım seyahatime. Bu noktaya kadar iki kere mola verdim on beşer dakikadan. Dolayısıyla hemen hemen üç saattir yoldayım. Turgutlu'ya varmadan önce bir depo benzin aldım. on bir litreye yakın beş yüz T L bir ödeme yaptım. Yolda iki çay bir suya altmış T L para verdim. Şimdi Uşak'a vardığımda orada yemek yiyeceğim. Açıkçası İzmir Afyon etabı demek istiyorum artık. Çünkü Afyon'da konaklamam gerekiyor. İzmir Afyon etabının maliyetinin size ne olduğunu paylaşmak istiyorum. Sonrasında diğer etaplarda da aynı şekilde paylaşım yapacağım.
Bir tane Nescafe, üçü bir arada, ikisi bir arada.
İkisi bir arada ver.
altmış beş lira.
Hadi kartla ödeyeyim. Nedir bu kartlardan çektiğimiz ya? Okudu değil mi?
İşte ondan sonra hepimiz bankalara zengin ediyoruz.
Evet. Evet, sadece bir atıştırmalık aldım. altmış beş T L tuttu. Koruma demiri ile alakalı sorular geliyor. Bunu da netleştirmek istedim. Geçen sene almıştım. Koruma demiri artı far korumalığı artı işçilik yaklaşık beş bin T L ödemiştim. Yaklaşık bir, bir buçuk senedir de kullanıyorum. Gerçekten memnunum. Çünkü gerçekten montajını sağlam yapmıştı G P Composite'te çalışan abilerimiz. Koruma demirleri gerçekten görevini yerine getiriyor. Birkaç kez ciddi olmayan kazalar yaptım. Motoru devirdim. Ee, gerçekten motorda herhangi bir sıkıntı olmadı. Hatta şurada izi varsa gösterebilirim.
Ufak bir iki iz olmuştu şurada yan yattığı zaman. Onun dışında motorun diğer aksamlarında herhangi bir zarar falan gelmedi. Ayrıca bunlara çanta falan da bağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla ekstradan size yer açılmış oluyor. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Çünkü bunu Yamaha'dan almaya kalktığınız zaman gerçekten inanılmaz para istiyorlar. O yüzden Yamaha'yı da kınıyorum. Bilginiz olsun. <laughs> Evet, yola devam ediyoruz. Yolumuz uzun. Uşak çıkışında bir dürümcü buldum ya. Bir dürüm yiyelim. Bakalım nasıl. Mekan güzele benziyor. Kalabalık da. Umarım umduğumuz gibi çıkar. Kolay gelsin. Masadan mı sipariş veriyoruz?
İçeriden bakarak da sipariş.
Heh, tamam. Evet, her şey var. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Abla ben bir tavuk şiş alayım ya. Yanına da şiş ayran var mı? Bir tane de kalmadı mı? Tamam, normal ayran verirsin. Ya da özür bir şey var mı? Neydi o ya? Kırmızı o. Şalgam var mı acılı? Acılı şalgam alayım. Dürüm gerçekten doyurucuydu ya. Çok sevdim. Lezzetliydi de. iki yüz yirmi T L ödedim. Bir tavuk dürüm artı acılı şalgam. Yolunuz buraya düşerse Gaziler Türkiye Muharip Gaziler Derneği Uşak Şubesi'ne uğradığınızda içinde zaten gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Yola devam ediyoruz gençler. Uşak'ta bile havalimanı varmış ya. Ben hep buradan geçiyordum ama şehitliğe hiç gitmemiştim. Bir şehitliğe gitmek istiyorum. Sizlere Dumlupınar şehitliğini göstermek istiyorum. Dolayısıyla Afyon'a kadar gelmişken şehitlerimize de bir dua okuyup daha sonrasında bugünü kapatalım arkadaşlar. Gençler, şehitlik nerede ya? Şehitlik? He? Hangi aradan? Ha, tamam. Dönmem lazım. Tamam, eyvallah kardeşim. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şehitliğe buradan mı çıkıyoruz? Şehitliğe buradan mı çıkıyoruz?
Buradan git, sola dön, git devam et, şehit'e çıkıyor.
Tamam, eyvallah abi, sağ ol. Evet, şehitliğe geldik.
Evet, şehitlik ziyaretini bitirdim. Afyon'a doğru devam. İkinci benzini aldım bugün. beş yüz yetmiş iki lira tuttu. Totalde şu an için Afyon'a vardım zaten. Afyon'a kadar yaklaşık yedi yüz liralık bir benzin yaktım. Evet, konaklayacağımız kolaylı dinlenme tesislerine geldim nihayet. Saat on ikide başlayan yolculuğumuz saat yediye kırk iki geçe Afyon'da sonlanmak üzere. Hiç uğraşmayalım ödemeyle. Yine motoru aşağıya alabilirim değil mi?
Tabii abi o araya.
Tamam. Evet, buradan giriyoruz. Geçen de buraya park etmiştim. Zaman yiyor bitiriyor.
Anladım. Abi şey e, şöyle kimliği.
Heh, eyvallah. Kardeşim çok teşekkürler.
Gel, daha önce kaldın galiba.
Biliyorum biliyorum aynen biliyorum. Yok, çok teşekkür ederim. Sağ ol, kolay gelsin. Herkese selam. Nihayet Afyon'a ulaştım. Odama yerleştim. Bu gece buradayım. Yarın Kırıkkale'ye doğru devam ediyoruz. Odamı da şöyle göstereyim size. Çift kişilik yatakları yokmuş. İdare ederiz, sıkıntı yok. O da gerçekten güzel, temiz. Daha önce de burada kaldığımı söylemiştim zaten size. Tuvalet banyoyu da göstereyim.
Banyo da gayet temiz duruyor. Bu şekilde. Buranın oda ücreti bin dört yüz T L. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman diyorum bu konu önemli. Daha sizlerle birçok yere gideceğiz. Bunların bir kısmı motorla olacak, bir kısmı uçakla, bir kısmı trenle. Sizleri dünyanın en ilginç yerlerine götürmeye başlayacağım. Hazır olun. Görüşmek üzere.